Cüneydi Bağdadi, asırlardır tasavvuf dünyasında bilgelik ve derinliğiyle anılan büyük bir mürşittir. Onun yaşamında özellikle Kadir Gecesi'ne dair yaşadığı mistik bir anı, hem irfan yolcuları için hem de bu geceyi idrak etmek isteyenler için büyük bir hazine niteliğindedir. Bu anı yalnızca bir hikaye değil, ruhun derinliklerine uzanan, insanın hakikati arayışını simgeleyen bir yolculuktur. Cüneydi Bağdadi, Kadir Gecesi'nin sırlarını idrak etmek için bir gece boyunca uyanık kalır ve hakikati bulma yolunda derin bir teslimiyet içinde dua eder. O gece Rabbin nurunun dünya semasını aydınlattığını hisseder. Kalbinin derinliklerinde tarif edilemez bir huzur duyar. Ancak bu huzur onun sadece kendi nefsinde saklı kalan bir his değildir. Bilakis tüm alemin üzerinde yankılanan ilahi bir esrardır. Bağdat'ta Ramazan'ın son 10 günü her zaman farklı bir hava taşırdı. Tasavvuf ehli Kadir Gecesi'ni idrak etmek için inzivaya çekilir, zikir halkaları kurulur ve geceler ibadetle süslenirdi. Cüneydi Bağdadi de müritleriyle birlikte bu büyük geceyi beklemekteydi. Ancak o her zamankinden farklı bir his taşıyordu. İçinde bir çağrı vardı. Sanki bu gece ona büyük bir sır fısıldanacaktı. Bir gün öncesinden nefsini terbiye etmek için su ve ekmek dışında hiçbir şey yememiş, geceyi ibadetle geçirmek için kendini hazırlamıştı. Ey Rabbim, beni Kadir Gecesi'ne ulaştır ve bana bu gecenin sırlarını idrak etmeyi nasip eyle diye dua etmişti. O gece kalbindeki tüm dünyevi perdelerin kalkmasını diliyor, nefsiyle olan mücadelesini kazanarak Allah'a tam anlamıyla teslim olmak istiyordu. Gecenin ilerleyen saatlerinde derin bir murakabeye dalan Cüneydi Bağdadi, kalbinde tarifsiz bir huzur hissetmeye başladı. Zaman durmuş gibiydi. Dünya susmuş, sadece ilahi aşkın sesi kalmıştı. O anda gökyüzüne bakarak içinden geçenleri şöyle dile getirdi. Ya Rabbi, beni hakikate eriştir, nefsimi arındır. Beni sadece sana yönelmiş, sadece senin rızanı arayan bir kul eyle. Tam o sırada kalbinin derinliklerinden gelen bir ses yankılandı.
Ey Cüneyd! Hakikati görmek isteyen gözünü açmalıdır. Ama bu göz zahiri değil, batini gözdür. Kadir Gecesi'ni idrak etmek isteyenler dışarıda bir işaret aramaz. Bilakis kalplerinde onu hisseder. Bu ses ona bir yol açtı. Kendi içine yönelmesi gerektiğini anladı. Bu gece yalnızca gökyüzünden rahmetin indiği bir zaman dilimi değil, bilakis kalbin göğe yükseldiği bir andı. Gecenin en karanlık anında ruhunun derinliklerinde ilahi bir ışık belirdi. O ana kadar hissetmediği bir huzur, bir teslimiyet içini sardı. Ve o an fark etti ki hakikatte Kadir Gecesi sadece bir gece değil, bilakis Allah'a en yakın olunan zamandı. Bu yakınlığı idrak eden her an Kadir Gecesi'nin sırrına mazhar olmaktı. Bu düşünceler içinde sabaha kadar ibadete devam etti. Ancak bir an geldi ki secdeye kapanarak gözyaşları içinde sadece şunu diyebildi: Ya Rabbi, senin huzurunda ben kimim ki? Senin nurun benim varlığımı eritip yok etti. Artık ne bir ben kaldım ne de bir gece. Her şey sende eridi. Her şey sende kayboldu. Bu teslimiyetin ardından Cüneydi Bağdadi derin bir vecd haline büründü. Artık dünya gözüyle bir şey görmek istemiyor, yalnızca ilahi nurun içinde erimeyi diliyordu. İşte o zaman hakikatin perdeleri biraz daha aralanmaya başladı. Sabah ezanı okunmaya başladığında gözyaşları içinde doğruldu. Tüm gece boyunca süren manevi yolculuk onu bambaşka bir aleme taşımıştı. Artık Kadir Gecesi'nin ne olduğunu anlıyordu. Bu gece Allah'a teslimiyetin en yüksek noktasıdır. Bu gece bir kulun nefsinden sıyrılıp hakikatin ışığında kaybolduğu gecedir. Bu sözleri müritlerine anlatırken gözlerindeki parıltı kalbinde yaşadığı derinliği yansıtıyordu. Kadir Gecesi'ni bulmak isteyenler gökte değil, kalplerinde arasınlar diyerek onları hakikate yönlendirdi.
Cüneydi Bağdadi'nin yaşadığı bu mistik tecrübe, bizlere Kadir Gecesi'nin yalnızca belirli bir tarih değil, bilakis ruhun uyanışı olduğunu gösteriyor. İlahi nurun insana indiği, gafletin dağıldığı, kalbin Allah'a yöneldiği her an bir Kadir Gecesi'dir. Bugün bu geceyi idrak etmek isteyen her insanın yapması gereken şey, dış dünyaya değil, iç dünyasına yönelmektir. Allah'ı bulmak isteyenler kendi kalplerine bakmalı ve nefsin perdelerini kaldırarak ruhun hakikatine ulaşmalıdır. Ve unutulmamalıdır ki Kadir Gecesi onu gerçekten arayanlar içindir. Şimdi sizlere Cüneydi Bağdadi Hazretlerinin Kadir Gecesi'nin kazanımı ve feyzini anlatan nasihat değerindeki sözlerini paylaşacağım. Kadir Gecesi, kulun kalbinin gökyüzüne yükseldiği, ariflerin hayaliyle Rahman'a yaklaştığı gecedir. Bu gece, dünyanın gürültüsünden sıyrılıp Hakk'a yönelenler için bir diriliş gecesidir. Hakk'ı bulanlar Kadir Gecesi'ni bilir. Gaflette kalanlar geceyi sayılarda arar. Kadir Gecesi perdelerin arandığı, Allah'ın nuruyla karanlıkların yok olduğu andır. Bu gece öyle bir kapıdır ki tevbeyle çalan her gönül rahmet deryasına dalar. Hakka vuslat isteyen Kadir Gecesi'nde kalbinin dünya kirlerinden temizlenir. Melekler bu gece yeryüzüne iner ve birleşen imanı taşıyan onun kulun duasını Allah'a arz eder. Kadir Gecesi sadece bir gece değil, o hakikati bilenler için bir ömürdür. Kim bu geceyi gafletle geçirirse ömrünün en değerli anlarını zayi etmiştir. Allah'a yaklaşmak isteyenler için Kadir Gecesi en büyük fırsattır. Bu gece ilahi kelamın insanlığa inmesiyle şereflendirilmiş ve onun asırda rahmetin kapısı olarak kalmıştır. Kur'an bu gecede nazil oldu. O halde kim onu cebine indirmek isterse geceyi yollarına harcasın. Öyle bir gece ki Allah'ın inayetiyle bir anlık dua bir ömrün ibadetine denk olabilir.
Kadir Gecesi'ni ihya eden, ömrü ilahi aşk ve marifet yolunda ihya vardır. Kalbi Allah'a dönmüş olan için onun gecesi Kadir Gecesi'dir. Ey insan! Bugün dünya işlerinden sıyrıl ve kalbini semaya yükselt. Çünkü melekler indi, gökyüzü nurla doldu. Şeytan bu geceler zincirlenir. Çünkü güzel kullar tövbeyle Allah'a yönelir. Kadir Gecesi'nde affedilmeyi dileyen kimse Rabbinin rahmetine koşan bir yolcudur. İnsan gafleti bırakıp bu geceyi idrak ederse ruhu hürriyetine kavuşur. İlim sahipleri der ki, Kadir Gecesi'ni bulan, kendi kalbinin içinde onu arayan kişidir. Kadir Gecesi'nde alınan bir dua, 1000 yıl devam edecek huzurun anahtarı olabilir. Bu gece gökyüzü kapılarının açıldığı, duaların hiç geri dönmediği gecedir. Kim bu geceyi ibadetle geçirirse Allah onu dünya sıkıntılarından kurtarır ve ahirette huzura erdirir. Kadir Gecesi, Rabbini zikredenler için bir bayramdır. Gaflet içinde olanlar içinse gözlenmiş bir hazinedir. Ruhunu saflaştıran bu gecede meleklere arkadaş olur. Kadir Gecesi'nde en büyük ibadet, gönülden bir La ilahe illallah demektir. Allah'ı yedi, ona kavuşmayı arzulayan bu geceyi uykuyla değil, ibadetle geçirmek. Kadir Gecesi'nde samimi bir hayal, cihanın tüm zenginliklerinden değerlidir. Ey yolcu! Bu gece Rabbinin seni beklediği gecedir. Gafletle geçirme. Bir gece düşün ki içinde 1000 ay saklıdır. İşte o Kadir Gecesi'dir. Duaların kabul edildiği anıların kaçırılması. Kalbini Hakk'a çevir, ondan af ve merhamet dile. Ruhun evde kaldıysa Kadir Gecesi senin için bir kandildir. Kadir Gecesi'nde affedilmeyi insan, kişi geçmişinin ayrıldığına bırakır ve nurla dolar. Allah Kadir Gecesi'nde rahmetinin kapılarını açar. İçeri girmek isteyenlere engel yoktur. Bu gece yapılan dua kalbini özgürleştirir ve ruhu Allah'a yakınlaştırır. Kadir Gecesi geçmişi silmek ve yeni bir başlangıç yapmak isteyenler için fırsattır. Bu gece kalbi temiz olanlara Allah'ın rahmeti yetişir. Kim Kadir Gecesi'ni ihya ederse Allah onun dualarını işitir ve kabul eder. Müminin ağrısının bu gece inci taneleri gibi Allah'ın yarattığı yere yükselir.
Kadir Gecesi'nde bilgisi olanın kalbi ilahi nurla doğar. Hakka yakın olan yolu bu geceyi gaflet için değil, ihlasla yaşamaktır. Allah bu gece kullarına merhametiyle bakar. Ondan af dileyen rahmete mazhar olur. Bu gece kimin olacağı ve kimin kaybolacağı gecedir. İbadetin en güzeli bu gecede samimi bir şekilde Allah'a yönelmektir. Melekler bu gece günahların bağışlanması için dua ederler. Sen de dualarına katıl. Ey insan! Bu gece senin için yaratılmış bir rahmettir. Onu boş geçiriyorsun. Kalbindeki ağırlıkları bırak ve bu geceyi ibadetle süsle. Kadir Gecesi'nde gizlenen dünya yüklerinden sıyrılıp Allah'a yönelir. Bu gece en değerli hazinenin yeryüzüne indirildiği ve kalplere şifa olduğu gecedir. Kadir Gecesi'ni bulan ömrü bereketle süsler ve Allah'ın sevgisine mazhar olur.